Biz de şuna nasıl? Bro varın ve pis pis. Çima tuyu da şuna.
Deşke var ya. Erkan.
Ha.
Tedgu hükümetine.
Çotna. Ya baba hikmet ile gaf atış pereli giriyor ulan zerot garım.
Evet. <laughs> Kaçakçımızı da bulduk.
Oy bro. Oy. Az Hamza mı Hamza?
Hanzo, Hanzo.
<laughs> Bana lütfen.
Hanzo gel.
Bana bakın lütfen. Şu şuna lütfen. Şuna lütfen.
Evet arkadaşlar, şu an burası Hanzo'nun mağarası. Hanzo'yu da bulduk. Hanzo'muz burada. Maalesef yasaklardan sonra <laughs> bir Hanzo bu şekilde buradan <laughs> pandemiden kaçarken bulduk. Erkan, düşüncenizi alabiliriz mi efendim? Bu pandemi dönemi sizi nasıl etkiledi?
Vallahi efendim, ben şehirden nefret ediyorum. Çünkü şehirde her şey pahalı. Maalesef şehirde yaşanılmıyor. 5 milyon her şey 25 milyon olmuş.
Peki burada hiç tıraş olmuyor musunuz efendim?
Vallahi efendim ben zaten berberler kapalı. Onun için neden tıraş olayım ki?
Bu da başına berber ne arar Allah hatırına?
Yo, millete de artık kimse bizi berber etmiyor.
Millete de sizi berber etmiyor.
Yok.
Niye berber etmiyor?
Vallahi ama bilmiyorum. <laughs>
Peki siz burada kendi evinize mi gideceksiniz şimdi? Erkan Bey.
Hani nereye gidiyor?
Gel. Gel ben takip edin. Evet, şu an Erkan Tekin'e misafir oluyoruz. Arkadaşlar direkt Erkan Tekin'in evine gidiyoruz.
Bu bana kim şu bana?
Evet. Hanzo.
Ne diyor?
Bak. Bakın arkadaşlar, burası pandemi döneminde kendisi kazmış. Kendisi burada ev yapmış kendisine. Bu virüse, koronavirüse yakalanmamak için buraya sığınıyor.
Efendim 1930'larda ben burada yaşıyordum.
1900 kaçta koronavirüs o dönemde var mıydı efendim?
Eskiden vardı, bitti.
Şimdi yok mu?
Şimdi var ama köy daha güzel.
Peki bu koronavirüsün doğayla bir şey var mı sizce?
Heh.
Bir etkisi var mı?
Tabii ki buradaki havayla şehirdeki hava aynı mı?
Siz Mega kent'te büyümüş bir adamsınız. Nasıl kendinizi bu mağaralara, bu dağlara kapattınız? Sebebini öğrenebilir miyiz efendim?
Bu dağlarda hava hoştur. İnsan çabuk yaşlanmıyor.
Sen yaşlanmışsın ama sanki sen gitmişsin.
Ben kaç yaşındayım? 50-60 yaşına geldim ancak.
Sen kaç yıldır bu mağaralardasın?
Ama 30-35 yıldır buralardayım.
Şu an size baktığımda böyle bir nur geliyor sanki. Alnınızdan böyle bir nur akıyor. Yanlış mı görüyorum efendim? Kendinizi izdivaya mı çektiniz?
Doğru. Doğru. Aynen öyle.
Neye çektiniz kendinizi?
Buzluğa.
İzdivaya.
İzdivaya.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Nereye? <clears throat> Nereye?
İzdivaya.
Şimdi mutfağa mı gidiyorsun?
Şu an bakıyorum.
Lavabonuz mu efendim orası?
Yok.
He?
Yaşantı yeri.
Yaşantınız burada mı yatıyorsunuz? Ayakta mı yatıyorsunuz?
Evet. Evet.
Eskiden ayakta yatıyorlarmış. Sonradan biri keşfetmiş bunu, işte yere uzanmış. Demiş yerde yatmak daha güzelmiş. Herkes yere uzanıp o şekilde yatmış. Siz de o şekilde mi keşfettiniz?
Evet. Aynen.
Burada şeyiniz var mı efendim? Koltuk takımlarınız var mı?
İçeride var.
Bizim Hayali Mobilya bunu şey yapıyor. En güzel şekilde hizmette bulunuyor.
Wow!
Sizin arkadaşlarınız mı efendim?
He?
Kimse çağırıyor?
Bu da benim Hanzolarım.
<laughs>
<laughs> Alışmayan Hanzolarım. <laughs>
Daha sosyetik Hanzolar oluyor ha.
Aynen.
<laughs>
Ya şehirdeki Hanzolar. <laughs> Hadi bravo.
Peki biz ne yapacağız burada şimdi? İkramınız yok mu efendim bize?
Şimdi biz içeri gireceğiz, su içeceğiz.
İçeride su mu var?
Tabii.
Yok efendim.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, kapatıyoruz.
Vallahi.
Kapatıyoruz. Bir dahaki
Görüşmemizde.
videomuzda kesinlikle Erkan'ın evinin içine gireceğiz.
Evet.
Ve lakabı Hanzo olan kendi mağarası kendisi burası dermiş, kendisi yapmış. Ve birazdan içeri gireceğiz. Kapatıyorum. Diğer videoda görüşürüz.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Evet. Hoca!